Trafik sorununu çözmek üzere birçok alternatifler oluşturuyoruz. Alt geçitler, üst geçitler ama uzun vadede trafik sorununu çözebilmek için alternatif yollar açmamız gerekiyor. Şu an üzerinde bulunduğumuz bu yol Kardeşler Mahallesi'ni Eğri Köprü'den ilk etapta Kılavuz Kavşağı'na, ikinci etapta da Organize Sanayi Bölgesi'ne Erzincan yoluna paralel olarak gidecek yürüyüş yolu, bisiklet yolu, orta refüjüyle birlikte cidden muhteşem bir eser olarak inşallah milletimizin hizmetine sunacağız.